Merhaba gençler. Bir önceki videomuzda çokgenlere başlamıştık. Bu videomuzda da düzgün çokgenlerden bahsedeceğiz. Bakalım. Şimdi burada e, bu üçgene ne demişiz? Düzgün üçgen ya da işte bu dörtgene ne demişiz? Düzgün dörtgen. Beş kenarı varmış, düzgün beşgenmiş. Altı kenarı varmış, düzgün altıgenmiş. Tabii her üç kenarı olan üçgene düzgün üçgen demiyorum ya da her dört kenarı olan e, dörtgene de düzgün dörtgen demiyorum. Acaba düzgün olması için hangi şartları sağlaması gerekiyor? Şimdi bakın adı üstünde düzgün üçgen. O zaman nedir? Bu üçgenin tüm kenarları birbirine eşittir. E, kenarları birbirine eşitse aynı zamanda açılarının da birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Evet. O zaman neymiş düzgünün tanımı? Tüm kenarları birbirine eşit ve aynı zamanda iç açıları birbirine eşit olan çokgenlere düzgün diyormuşuz. Düzgün dörtgen dediğimiz zaman tüm dört kenarı birbirine eşit olan dörtgendir. Aynı zamanda bakın bunun kare olduğunu biliyorsunuz. Hatta bunun da e, üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen ise bir açısının altmış derece olduğunu biliyorsunuz. Her açısı altmış derece ise bu üçgen aynı zamanda ne deniyordu? Eşkenar üçgen deniyordu. Ya da düzgün dörtgen bakın. Bunun tüm kenar, tüm açıları kaç derecedir? doksan derecedir. O zaman bu aynı zamanda kare değil midir? Evet. Gelelim düzgün beşgene. Düzgün beşgende aynı şekilde bakın. Tüm kenarları birbirine eşit olan beşgendir. Aynı zamanda tüm iç açıları da birbirine eşit olmak zorunda eğer düzgün beşgense. Düzgün altıgen de aynı şekilde. Bakın istediğiniz şekli koyabilirsiniz eşitlik için. Bir kenara eğer e, S harfi koyuyorsanız diğer tüm kenarlara da aynı harfi koymak zorundasınız. Aynı şekilde bunun da yine iç açıları birbirine eşittir. Düzgün demek bu demek. Şimdi gelelim hatırlatmamıza. Çokgenin iç açılar toplamı demişim. Hmm, bunu bir önceki dersimizde görmüştük. Neydi iç açılar toplamı? Evet, aferin size, hatırlıyorsunuz. N eksi iki çarpı yüz seksen derece diyorduk. Peki çokgenin dış açılar toplamı dediğimizde ne olur? Evet. Bakın burada herhangi bir şart yok. Ne demiş? üç yüz altmış derece. O zaman bizim çokgen beşgen de olsa, yedigen de olsa, ongen de olsa aynı şekilde dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. Unutmuyoruz. Peki burada bir tane örneğimiz varmış. Düzgün beşgen ve düzgün altıgenin birer iç ve dış açılarını bulalım. Hmm. Şimdi biz iç açılar toplamını biliyoruz. Acaba bu beşgenin iç açılar toplamını bulsak, sonra beş tane iç açı olduğu için beşe bölsek, yoksa daha kısa bir yolu var mıdır?
Şimdi eğer bizim adamlar düzgünse bunların tüm kenarları birbirine eşit değil midir? Evet. Beşgen için de aynı şeyi yapıyorum. Altıgen için de aynı şeyi yapıyorum. Hangisinden başlayalım? Beşgenden başlayalım. Bakın iç açılar toplamından da gidebiliriz. İç açılar toplamını buluruz. Kaç tane iç açımız var bizim burada? Eşit beş tane iç açımız var. Bu iç açılar toplamını beşe bölersek eğer bir tane iç açıyı bulmuş oluruz. Yalnız daha kısa olarak şunu yapsak acaba? Bizim mesela şurada bir dış açımı var. Evet. Şurada bir dış açımı var. Burada bir dış açımı var. Bakın kaç tane dış açımız var? bir, iki, üç, dört, beş tane dış açımız var. Bu beş tane dış açının toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Biz bu dış açılar toplamını beşe bölersek eğer bir tane dış açıyı bulmaz mıyız? Evet. Bölelim. üçün içerisinde beş yok. otuz altının içerisinde beş. yedi defa. beş kere yedi otuz beş. Çıkarırsanız bir, sıfır indirdim. onun içerisinde beş, iki defa. iki kere beş, on. O zaman bakın bizim bir tane dış açımız kaç dereceymiş? yetmiş iki dereceymiş. Hepsi bunların eşit olduğu için yetmiş iki, yetmiş iki. Peki siz iç ve dışın toplamının kaç olduğunu biliyorsunuz? Evet, yüz seksen derece olduğunu biliyorsunuz. O zaman dış açı yetmiş iki derece ise içerisi kaç derecedir? Hop, yüz sekiz derecedir. Nereden bulduk? yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkartarak. Evet, gelelim altıgene. Bakın altıgende de aynı şey. Kaç tane dış açı var birbirine eşit? Adı üstünde altıgense altı tane dış açı olmak zorunda. Peki bu dış açılar toplamı kaç derece? üç yüz altmış derece. O zaman ben üç yüz altmışı altıya bölersem, biliyorsunuz hemen altmış yazalım. Bu bizim bir dış açımızdır. Yani altıgende bir dış açı altmış dereceymiş. E gel arkadaşım bunu sen yüz seksene tamamla. O zaman burası ne olur? yüz yirmi derece. O zaman unutmuyoruz. Unutma. Beşgen, altıgen. Dış açıları nedir? Beşgenin bir dış açısı yetmiş iki derece. Altıgenin bir dış açısı altmış derece. İç açısı kaç derece? yüz sekiz derece. Altıgenin bir iç açısı kaç derece? yüz yirmi derece. Evet, bunları da unutmayalım. Şimdi burada üç tane örneğimiz varmış. Bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dört katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Ha.
Bakıyorum. Şimdi hani biz demiştik ya iç ve dışın toplamı yüz seksen derecedir diye, oradan yola çıkacağız. Bir tane çokgenim var. Bu böyle gidiyor, tamam mı? Kaçgen olduğunu bilmiyorum. Burası bizim dış açımız olsun. Burası da iç açımız olsun. Diyor ki bir iç açısı dış açısının dört katına eşit. E o zaman dışa x derseniz içeriye de dört x demeniz gerekmez mi? Evet. Peki bu açı kaç derecedir? Doğru açı yüz seksen derecedir. Yani dört x ile x'in toplamı iç ve dış yüz seksen derece. Buradan beş x eşittir yüz seksen ise beş tane x yüz seksen ise bir tane x nedir? beşe böldüğünüzü düşünün. on sekizin içerisinde beş, üç defa, üç kere beş on beş, üç kalır otuz, otuzda beş altı. Yani neymiş bakın? Dış açımız otuz altı dereceymiş. Şurasını biz otuz altı olarak bulduk. Ne soruyor bize? Bu çokgen kaç kenarlıdır? Ha. Şimdi bakın bizim çokgenin böyle bir çokgen var. Bilmiyorum kaç kenarlı olduğunu. Bir tane dış açısını otuz altı bulduk. Biz ne yapmıştık dış açıyı bulurken az önce? üç yüz altmışı kenar sayısına bölmüştük. O zaman burada da aynı şey. üç yüz altmışı kenar sayısına yani n'ye böldüğümüzde otuz altı çıkması gerekiyormuş. Kaça bölersek otuz altı çıkar? ona bölersek. O zaman bizim adam on kenarlıymış. Evet, bu soruyu bu şekilde hallettik. Gelelim diğer sorumuza. Ne diyor bakalım? A, B, C, D, E düzgün beşgen. Çok güzel. Bu düzgün kelimesi sizin çok işinize yarar. C F D eşkenar üçgen. Oo, bu da çok güzel. A E F açısı kaç derecedir? Şimdi A E F dediğimiz neresi? A E F yani şu açıyı soruyor. Düzgün beşgense hemen düzgün işaretlerimizi koyalım. Yani bu beşgenin tüm kenarları birbirine eşittir. Aynı zamanda tüm açıları da birbirine eşittir. C F D nerede? C F D eşkenar üçgen. O zaman bir kenarına tek çizgi koyduysanız diğer kenarlarına da tek çizginizi koydunuz. Şimdi ne yapalım bakın. Eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir? altmış derecedir. Hepsini yazmaya gerek yok ama yazalım. Düzgün beşgenin bir iç açısını kaç derece bulmuştuk az önce? yüz sekiz derece. O zaman bu komple yüz sekiz olacaksa eğer altmışı buradaysa buraya ne kalır? kırk sekiz kalır. Peki bakın şurada bir ikizkenar üçgen elde ettiniz. Yani şu iki açı birbirine eşit mi? Evet. O zaman yüz seksenden kırk sekizi çıkarırsanız hemen çıkaralım. iki, yediden dört çıktı. üç, yüz otuz iki. Şu iki açının toplamı yüz otuz ikiymiş. İki eşit açı olduğu için bunlar. yüz otuz ikiyi de ikiye bölüyorum.
Hemen on ikide iki altı. Demek ki şu bir tane açı altmış altı derece. E siz beşgenin bir iç açısının yüz sekiz olduğunu biliyorsunuz. Şurası da komple iç açı. Yani tamamı yüz sekiz ise altmış altısı buradaysa buraya ne kalır? yüz sekizden altmış altıyı çıkarırsınız. Buradan sekizden altı çıktı iki, ondan altı çıktı dört. Yani kırk iki dereceymiş. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bakalım burada da bir düzgün altıgen var. Çok güzel. Hemen düzgün kelimesini gördüğünüzde yapıştırın eşitliklerinizi. C M, C D M L de kareymiş. Oh, kare ise bir kenarına tek çizik attıysan diğer kenarlarına da tek çizik atmak zorundasın. Çünkü bu bir düzgün kare. Ee, başka ne demiş? K L M nedir? Pardon, L K M. L K M. Hemen şurayı soruyor. O zaman bizim bir kere şu iki iç açıyı bulmamız lazım. Şimdi altıgenin bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Hepsi yüz yirmi bunların. Karenin bir iç açısının doksan olduğunu biliyoruz. doksan buradaysa şuraya ne kalır? yüz yirmiden doksanı çıkarırsanız otuz kalır. Peki yine bakın bir ikizkenar üçgen var. yüz seksenden otuzu çıkarıyorum. yüz elli ikiye bölüyorum. yetmiş beş yetmiş beş paylaştırıyorum. Burası aynı şekilde yetmiş beş derece. Burası kaç? doksan derece. Peki şurada yine bakın bir tam açı, e, doğru açı mı var? yetmiş beş, doksan ve buranın toplamı yüz seksen olmak zorunda. doksan ile yetmiş beşi toplarsanız yüz altmış beş. yüz seksenden yüz altmış beşi çıkarırsanız on beş. Şuraya kaldı mı on beş? Evet. Aynı şekilde bakın burası da on beştir. on beş, on beş, otuz. yüz seksene tamamlarsanız bizim açımız yüz elli derece olmuş olur. Bu soruyu da bu şekilde hallettiysek son iki sorumuza geçelim. Ne diyor? Düzgün altıgen varmış elimizde. O zaman hemen düzgünse hop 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 çizdik. Yine ne diyoruz biz? Bir düzgün altıgenin tek iç açısı yüz yirmi derecedir. Burası yüz yirmi. E bak bakayım yüz yirmi ise bu iki açı birbirine eşit değil mi? Zaten burada ikizkenar var. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsın. Ne kalır eline? altmış. altmışı ikiye böl otuz. Biri burada, biri burada otuzun. Peki burada da aynı şey yok mu? Burası yüz yirmi. yüz seksenden yüz yirmi çıktı altmış. İki eşit parçaya böl otuz. Yani burası da otuz. Burası da otuz. E bu adamın tamamı kaç derece? yüz yirmi. O zaman sen yüz yirmiden neyi çıkarıyorsun? otuz otuz yani altmışı çıkarıyorsun. Kaç oldu? altmış derece. O zaman bizim alfa altmış dereceymiş. Evet. Gelelim son sorumuza.
Yandaki düzgün çokgenin bir dış açısını bulunuz. Hmm. Acaba bu çokgen kaç kenarlı? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ama devamını sayamıyorum çünkü nokta nokta koymuş. Gidiyor. Nereye kadar gidiyor ben de bilmiyorum. Bir dış açısını bulalım demiş. Ha, bakalım bakalım. Şimdi bir kere bu adam düzgünse bunları çizelim. Ben de bilmiyorum ne yapacağım. Çizdiğimi düşünüyorum. Şimdi burada bakın eşit e, ikizkenar olduğu için mesela şu açısına x desem buraya da x demek zorunda değil miyim? Evet. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Burası x ise eğer bu açı da x olmak zorunda çünkü bu adam ikizkenar. Peki bu çokgenin bir iç açısı ne oldu bakın? yüz kırk artı iki x mi oldu? Evet. O zaman bu iç açı da yüz kırk artı iki x'tir. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Burası yüz kırk artı iki x. Burası x. Burası x. Bir üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? yüz seksen derece. Topluyorum. Artı x, x, iki x direkt yazdım. yüz kırk artı dört x yüz seksen s. dört x eşittir. Hop bunu buraya attınız. kırk. Her tarafı dörde böldünüz. X onmuş. Biz neyi bulduk bakın? Şurayı on diye bulduk. yüz kırk artı iki x ne yapar o zaman? yüz altmış. Yani bir iç açımız yüz altmış dereceymiş. Şurası yüz altmış. Yazalım onu. Neyi soruyor? Bir dış açıyı. E, iç yüz altmış ise dışı hemen geçelim. Nereden geçelim? Şuradan geçelim. Burası yüz altmış. Buraya ne kalır yüz seksenden çıkarırsanız? yirmi derece. O zaman cevabımız yirmi dereceymiş arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.